Keyfini çıkartacağım.
Yer vereyim de.
Ve Tuğçe nerede?
Haydi buyur, hoş geldin. Rotinda.
Acaba bu ev ikinci yıldırıma hazır mı dedim.
Rotinda? Bir dakika.
Anam, bisküvi verin.
Ne haber?
Ben bir şey yapmadım. Saçmalama.
Dur sakin ol, beni de heyecanlandıracağım.
Çayımı içeceğim, keyfine bakacağım.
Şöyle dolanayım.
Bunları çöpe atalım.
Rotinda ben.
Kalkamıyorum.
Anlıyorum şu an. Rotinda.
Merhaba, ver.
Rotinda, Elif'ciğim.
Haydi buyur bakalım.
Bunları çöpe at Yaren.
Tamam kanka. Kanka dur şimdi. Şu an ondan daha
O kadar sevindim ya.
Tuğba'nın hayalleri suya düştü.
Yaren.
Yaren daha sözü.
Ne haber?
Rotinda.
Şey daha.
Ne yapıyor?
İyi sen? Bir eksik sanki.
Cansel.
Ha.
Çok da eksik değil.
Şey geliyor. Yani bugün rahatsız kızıyla ilgili.
Ha anladım. Güzel.
Sen?
Oh bıcır bıcır kızlar gelmiş eve benden sonra.
Ya.
Sen de misafirliğe geldin herhalde.
Hiçbir bilgim yok. Bana da söylenmedi.
Nasıl yani?
Dönüş var bence.
Söylenmedi.
Konuktur büyük ihtimalle. Aynen.
Konuk mu geri dönüş mü hiç bilmiyorum.
Misafirliktir.
Ay şimdi Tuğçe Su'nun inmesi yok mu ya?
Keşke ya, yemin ederim şuradan
Kanka o da geliyor. Double.
Bir şey söyleyeyim, beni kandırmıştı. Ben onu aradım sabah. Bana pedikürcüdeyim dedi.
Tamam geliyor. Bence geliyor olabilir kanka.
Son bakımlarını yaptırıyordur belki.
Geliyor, geliyor.
Sen?
Ben.
Luka'ya mı geldin?
Zaten Bekleyen aynen.
Bekleyen Luka.
E dışarıda mı konuştun?
Muhabbetimiz var evet.
Yok dedi Luka.
Yo arkadaşız dedi.
Yok var muhabbetimiz.
Ama
Nasıl bir muhabbet?
Yani buradan çıktıktan sonra değil, bir süre bir şeyimiz yoktu, diyalogumuz. Bir konu üzerinde konuşmaya başlarken öyle başladı.
Hangi konu?
Muhabbetimiz. Bizlik bir konuydu.
Konu neydi tam olarak?
O şekilde başladı konu. Hatta Şeyda'dan falan şey yapmıştım.
Ne
Sonra o şekilde başladı konumuz, muhabbetimiz.
Halletmiştik.
Halletmiştik. <laughs> Öyle öyle güzel bir diyalog oluştu.
Yani flört müsünüz?
güzel ilerliyor. Hı hı.
Luka inkar etti.
Luka dün değil evvelsi gün demedi mi ben kimseyi beklemiyorum, yeni adayları tanıyacağım diye.
İlk gün reddetti.
Öyle bir şey demesi imkansız.
İlk gün Ki biz
Öyle bir şey dedi.
Ne dedi?
Hep
Luka dedi ki Tuğba'ya ya da birine dedi ki ben de şu an kimseyi beklemiyorum. O da dedi ki Rotinda'yı bekliyorsun.
Rotinda'yı buraya bir şeyleri görmesi için bekliyorum dedi.
yok Kimseyi beklemiyorum dedi.
Flörtüm yok, Arkadaşız dedi.
Evet.
Azize'yi de tanıyabilirim.
Evet.
Hayatım sevgili olup ayrıldıklarını da söylememişti zaten bize.
evet,
Evet. O da inkar etti. Öyle bir şey yok dedi.
Bir dakika.
Bir saniye bir tek tek anlatalım. İlk geldi buraya seçim olacağı sırada dedi ki arkadaşım benim dedi ilk gün.
Bak mesela,
Arkadaşım görüşüyoruz gibi mesajlaşıyoruz dedi.
Nasıl Sevgili misiniz?
Oradan dedi ki siz sevgili, bir dakika kanka sevgili gibi dedi ki o da hayır dedi. Üçüncü gün Tuğba'nın kırmızı odaya çağırmasında ben Roti'yi bekliyorum diye üçüncü gün itiraf etti.
Yok, haberim var zaten.
O da
Geldiği ilk günden beri beklediğim var deyip isim vermemişti. Üçüncü gün isim vermiş. Rotinda'yı bekliyorum diyerekten. Yani anlatıyordu zaten bölümden çıktıktan sonra.
Rotinda'yı bekliyorum diye demedi.
Ama yaşadığımız ilişkinin arkasında duramadım
Hayır yani nasıl kimse çağırdı mı seni kırmızı odaya diye ben soruyordum.
Bende de demedi. Bana dedi ki ben Hiçbir şekilde bana Rotinda'yı bekliyorum demedi. Hatta hep inkar etti. Dedi ki eğer ki Rotinda gelirse dedi büyük konuşmuyorum. Evet yani tanırım belki dedi.
Ve
Yani kısaca yaşadığınız ilişkinin arkasında çok duramadı yani.
Aynen. Pek durmadı. Sen bir git. Bir tut öyle kolundan bir onun.
Niye durmadı ki ya?
Oraya buraya gitmesini engel.
Anlamadım.
Yeri biliyor, benim tutmama gerek yok.
Rotinda biz sevgiliyiz diye buraya geliyor.
Hayır kanka, 2-3 gün önce Tuğba'ya dedi ki Rotinda'yı bekliyorsun dedi Tuğba. O da dedi ki hayır ben kimseyi beklemiyorum. Öyle bir şey yok dedi.
Evet,
Hatırlıyorum onu.
Arkadaşım dedi Roti.
Tuğba'ya şöyle bir soru sormuştu. Belalı bir eski sevgilim olsa sen ne yapardın?
Bilmiyorum, bunlardan hiç haberim yok.
Ben.
Çok da konuşmuyordum ev hakkında. Sadece ne oldu, ne bitti, iyi misin falan. Gerginlik var mı falan gibisinden.
Luka gelsin.
Luka buraya gelsin.
Luka gelsin çarşamba pazarı.
Aynen. Luka buraya gelsin.
Mandalina seçelim. Hadi. Luka gelsin.
Çürük mü, olgun mu? Yeşil mi? Evde bazı şeyler çok değişti.
Luka bastıra bastıra dedi ki Rotinda'nın bu görüntüyü görmesini istiyorum. Görmesini istiyorum. Görmesi lazım. Sen istiyor musun görmeyi?
Bilekle YouTube'dan
İlgilenmiyorum.
Ve Luka eleme potasına
izleyin demişti.
Erkekler evinde de dedim.
çıktığında ne dedi biliyor musun Rotinda?
Sen erkekler evinden mi geldin?
Hı hı.
Kimle dans ettin?
Luka'yla.
O yüzden müzik sesi geldi.
Ben ne diyorum oğlum size? Ben bu hikayeyi okudum biliyorum dedim.
Yanlış okumuşsun. Tersten okumuşsun.
Yok.
Dön baştan oku.
Sen terse döndürmeye çalışıyorsun.
Sen baştan aç bir tekrar oku. Göz gezdir.
Yo, bildiğim hikayeyi okumak çok benlik değil biliyorsun.
Tavayı güzel sıyırdın mı?
Yo, şimdi sen bana Açık konuşalım lütfen.
Afiyet olsun.
Benim laflarımla değil. Kendin ol, özgün ol.
Yo, hayır. Yok zaten kendi laflarımla geliyorum sana hani.
Birebir iletişime gir.
Ekmek banma demiştin ya, o tava bitti.
Oğlum sen benim eğlenmemi istemiyor musun ya?
Eğlenmeni istemiyor değilim. Artık gerçeklerin de seni eğlendirebiliyor olması Aşırı mutlu ediyor.
eğlenmeni istiyoruz. Burası patik gibi.
97'li bebe.
Geleyim ayağını çek.
Söyle. Ankara.
Çağrı da Çağrı diyorum. Sibel de 93'lü yani.
Evet.
Evlilik ister. Ona göre bir ciddi adımlar mı atsan acaba?
Ben ciddi bir adam olduğum için zaten.
He? Ciddilik göremiyorum işte.
Abi senin gibi eğlenmeye gelmiş herkes.
Göremiyorum. Göremiyorum. Sensin lay lay lo.
Evin her köşesinde bilek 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 diye ağlarken dışarıdaki sevgililerine hesap verip sonra içeri giriyordun.
Anladım.
Sakın inkar etme, bana ekrana yansıttırma mesajlarını.
Mükemmel.
Buse konu kaldırma.
Yansıt ben de yansıtayım.
Ne bu?
Yansıt ben de yansıtayım.
Bana ne canım, bileğin dışarıda mesajlaştığı insanlardan bak.
Elinde ne varsa yansıt. O zaman sana ne benden?
Bilek Buse'yleyken mi
Suçlamaları
Luka şu an hiç dahil olma bence. Luka.
Bir şey diyeceğim. Bir baksana.
Luka.
Suçlamalarla kapatma.
falan.
Sen kendi bana soruyorsun, ben de sana cevap veriyorum.
İsim verilmesini istemedi. Bana da mesaj geldi. Kız mavi tikli zaten oyuncu kendisi.
Çağrı ne alaka?
14 Şubat'tan sonra... Çağrı ne alaka?
Ha, Çağrı.
Tarih dedi.
Tarih.
14 Şubat itibariyle sonrasında falan İstanbul'a gel seni nasıl özel hissettireceğim. Burada hani enerji alıyordu ya. Bir şeyler hissediyordu ya.
Yani şey bilek böyle mesajlaştığı için mi sen öyle sevgili yaptın?
Birçok buna dair SS'ler
Anlamadım ki ben kısa
Ne zaman?
Hayır, ben 14 Şubat'ta birlikte miydim Bilek'le?
14 Şubat'tan sonrasında mesajlaşmalar başlıyor.
Hayır, yani bilek sana Hissediyorum.
Tamam bu Bilek'in ayıbı. Sen kendi ayıbının cevabını ver bana.
tamam.
Ben ne yapayım Bilek'in dışarıda ne yaptığını? Ben sana diyorum ki.
Ne demek ne yapayım? Senin ilişkide olduğun, tanışma yolunda olduğun insan değil mi bu insan?
Ben bunun hesabını Bilek'e canım ayrı sorarım.
Tamam sor o zaman.
Ben senin bana hesap sorduğun şeye cevap veriyorum.
Ama senin hakkın yok. Senin bana hesap sorma hakkın yok.
Pardon neden yok?
Kim ve ne olarak bana hesap soruyorsun?
Kime ne olarak sen geldin bana ekmeği sıyırdın mı diyorsun?
Pardon da. Yo sen demiştin ya benim yemeğime ekmek banıyorsun gibisinden.
O zaman özgün ol, kendi cümlelerinle benimle tartışmaya gir.
Tamam kendi cümlemle sen o tavayı sıyırdın. Buse, afiyet olsun.
O benim cümlem canım.
Tamam afiyet olsun.
O benim sana zamanında sorduğum cümle.
Afiyet olsun Buse'cim.
Hani benim tanıma yolundayken kendini 3-5 ettin, nasıl ayrılacağını şaşırdın ya sen Bilek'ten o aralar.
Buse afiyet olsun. Hadi ya. Düzgün konuş, kelimelerini seç.
İzle şimdi hatırlarsın daha yeni yeni.
Kelimelerini seç, düzgün konuş.
Yo ben gayet iyiyim. sen merak etme.
3-5 ettin ya.
Kendini 3-5 ettin çünkü.
Ha. Sen de kendini 3-5 ettin burada.
Yo, hiç 3-5 etmedim.
Dostumdur, bilenkimdir, şöyledir, arkadaşımdır.
Sen izleyince görürsün benim.
Oğlum şu an hiç dahil ol.
Kanka bu muhabbetler hoş değil ama anladın mı?
Giderler orada gitmesi gereken biri varsa giderler.
Bak bu muhabbetler tam bu haklı olabilir ama hoş değil ya.
Ama şu var şu anda Konu artık
Konu nasıl açıldı?
Ya şimdi burada bilek Bel altı ve bilek de kötü bir duruma
Bel altı anladın mı?
Sana bir şey diyeyim mi?
düşüyor, anladın mı?
Ya Roti de Sado, Roti de girer girmez Buse'ye bir salça olmuş olabilir
Bu çocuk da öyle şimdi. Yani. Oğlum
Bir şeyler söylenmiş olabilir. Ki kanka Buse'nin demesinin bir sebebi var.
Big Boy Hasan'la karşılaştım beyler.
Ne?
Big Boy Hasan'la karşılaştım.
Oğlum şu an zaten senlik bir şey yok. Onlar kendi aralarında bu yüzleşmeyi zaten yapacaklar yani.
Sert yapacağım bir şey yok. Sadece Rotinda'dan duymak istedim. Gerçekten böyle bir şey var mı diye. yani,
Tamam onlar bu yüzleşmeyi yapacaklar sonrasında.
Hayır, senlik bir şey yok.
Duymak istedim kanka.
Ben orayı kaçırdım.
Oğlum senlik hiçbir şey yok. Bilek bir Dışarıda.
Yok zaten oğlum.
Buse dedi ki sen dışarıda...
Sen evde bilek için ağlarken dışarıda sevgilin haber veriyordun içeri girdiğini falan dedi.
haber Mesajlarım bende duruyor dedi.
Kimse sana hesap sormadı.
Buse hikaye konusunda senden bahsetmedi.
Ama ben geldim ya hani eve.
Ama sen selam da vermedim hayatım ben.
hani ben geldim eve.
Sen kendini bu kadar önemseme.
Ha ben sana selam verdim de sen vermedin değil mi Buse'cim?
Yani denemedim.
Okey. Tamam.
Gelir edit gelir. Güzel. Tek cümlelik cevaplarında devam et.
Bekliyorum.
O sahte ilişkinin de çok fazla hesabını sorma orada burada.
iddialı şekilde gel.
Hiç gerek yok iddialı davranmama senin karşında. Hiç gerek yok.
Oraya da geldim.
İçim dışım gerildi şu an
Harbiden ya. Zaten
Kanka şu an karnımı o kadar sıkıyorum.
Benim de evet.
Gerilmek
Çay koydum sıcak olsun diye. Luka buraya gelmeli hemen.
Allah ben gelecek sandım ya.
Tuğçe gelirse burası 56 olur ama yeter.
Tuğçe gelsin.
Tuğçe'yi bekliyorum.
Bir günde bir tane yeter.
Beni bunlar kesmiyor.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bu senin yaptığı hiç doğru değil arkadaşlar.
Bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar?
Bu senin yaptığı hiç doğru değil.
Şimdi Rotinda ile Buse arasındaki tartışma bizi bağlamıyor. Çünkü iki kızın kendi arasındaki
Oğlum nasıl bağlamıyor ya? Biz bu kısmetse olur evindeysek her şey bizi bağlar kardeşim.
Öncelik onların konuşması, sonra bize laf
Terbiyesizlik yapma.
Evet.
Oğulcan'ı bağlar.
Bu senin yaptığı şu an ne amaç ne yani mesela?
Ama şu Biz bunu gördük bilmiyoruz.
an kız gelmiş. Ha?
Rotinda ne dedi mesela Buse?
Buse durduk yere niye böyle bir şey söylesin?
Bak şimdi sıkıntı ne biliyor musun? Rotinda içeri girmiştir. Buse'yle üstten ya da böyle bir şey konuşmuştur, tamam mı?
İşte muhtemelen öyle oldu. Bu tas neydi?
O da demiştir ki O da demiştir ki sen neyi savunuyorsun ya?
Ekmek.
Sen bilekteyken böyle böyle yapıyordun demiştir, anladın mı?
Ve yüksek
Savunduğun şey ne yani demiştir yani.
Ha, olabilir.
Sen bileği sahiplenmedin gibi yani, anladın mı?
Güzel oynamışsın. Evin her yerinde bilek diye ağlıyordun, geziyordun, gelip teselli ediyorduk seni.
Sen de güzel oynadın evin her yerinde dostum Blank, dostum Blank.
Yok sen rahat ol, izleyince görürsün. Bilek benim son ana kadar hala en yakın arkadaşımdı. Hala en yakın arkadaşım, biliyor musun?
İnanıyorum.
Hala çok yakın arkadaşım Bilek benim.
Ben bir şey sormak istiyorum. Luca ile flörtmüşsünüz ya. Luca da bu eve girdiğinde bu ilişkiyi <clears throat> izlemek için girdiğini söyledi.
Ben ilişkiyi izlemek için falan girmedim bu arada.
Sen de ama
Zaten beklediğini duyuyordum. Kendisi de söylüyordu. Senin için girdim, seni bekleyeceğim. <clears throat> Onun için geldim. Erkekler evinde de soruldu. İlgilenecek misin konuyla? Hiç ilgilenmeyeceğim. Bunun için de gelmedim. Konuyla da ilgilenmeyeceğim dedim. İlişki yaşamaya geldim.
Bir şey diyeceğim.
Ama Luca bence hiç...
Çünkü olan Oldu efendim.
sen de değil Rotinda. Sen de değil bence Luca.
O zaman görelim, İzleyip görelim o zaman.
o bu ilişkide.
Bir şey diyeceğim. Siz dışarıda hani konuşuyormuşsunuz ya, ilişkiyi dışarıda yaşadıysanız niye burada tekrar yaşamak istiyorsunuz?
Bir ilişki değil de bizim sadece flört olarak konuşma.
Onlar şovundadır belki.
Öyle diyeyim size. Bir tam anlamıyla sevgili değiliz. Biz konuşma evet var. Gayet de güzel bir konuşma ilerliyor. Yani şu an iyi giden bir muhabbetimiz, diyalogumuz var.
Bak işte Mesela yaşadığın ilişkinin arkasında bile duramıyorsun. Ben duruyorum.
Rica ediyorum beni bir kızlar evine yollar mısın ya?